Aa, kırmızı da bize rastladı. Geç kalacağız.
Yetişiriz Feride Hanım. Daha zamanımız var.
Yani benim şoförün oğlu aslında sizin torununuz. Çocuk Yaman'dan değil, doğru mu anladım? Şimdi anlaşıldı. Yaman daha evleneli 2 ay olmadan eşim doğuracak deyince ben de kız evlenmeden hamile kaldı, apar topar evlendiler sanmıştım. İyi de Yaman doğum haberini verdiğinde biz burada sizinle beraber oturuyorduk.
Bilmiyorduk ki o zaman. Hatta ne mutlu Onur Bey'in şoförüne, hayırlısıyla baba olacak dedim içimden. Meğer benim torunumun doğumuna gidiyormuş.
Hayat gerçekten çok tuhaf Burhan Bey.
Öyle.
Peki siz nasıl buldunuz Yaman'ı?
Kızcağız ölünce yakın bir arkadaşı Ali Kemal'e haber vermiş. Böyle böyle, gelin oğlunuzu alın diye. Ali Kemal bir gitti ki çocuğu sahiplenen sizin şoför.
Öğrenir öğrenmez bana haber verseydiniz daha o zaman çözerdik bu meseleyi.
Ne deseydim Onur Bey? Benim akılsız fikirsiz, evli barklı evladım, ahlaksızın teki, rahat durmamış, bir kadıncağızı hamile mi bırakmış deseydim. Benim evladımın gayrimeşru çocuğuna sizin şoförünüz sahip çıktı mı deseydim.
Olan olmuş bir kere, üzülmeyin Burhan Bey.
Ali Kemal şerefimi iki paralık etti. Bir de mahkemelere düşüp rezil olmayalım dedim. İnsan gibi istedik çocuğu. Sizin şoförün babası da insaniyetli biriymiş. Ama benim oğlum yaptıkları yetmiyormuş gibi evlerini basıp çocuğu zorla almaya kalkışınca olanlar oldu.
Siz sıkmayın canınızı. Ben Yaman'la konuşurum, bu işi mahkemeye varmadan çözerim. Üzülmeyin.
Sağ olun, sağ olun.